Şimdi Mamiş'ten olmuş. Ama Mamiş'in sakından varmış. Ama onun bir kuyruğunu eğince mesela topancı koyuyormuş. Ama Mamiş dönmezse.
Hadi Mamiş'i ikna et de kafesine koyalım.
Hadi Mamiş. Ama demiyor ki kafese koymayın diyor beni.
Bir konuş bakalım. Konuş da ikna et.
Mamiş koş. Bak. Konu tatlına bak.
Koluna gelsin hadi söyle de.
Mami. Apu. Mamiş benim tokma. De. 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 De mamiş tokma. Mamiş de bak. Oyun bak. Demiyor ki.
Oğlum gel de.
Oyun de bak oyun de. De. Oyun de. Aman. Uttu da ya. Üstümü kapısı değil mi?
Hadi ikna et, onunla konuş da kafese girsin.
Mami kapısı değil. Duymuyor ki. Duymak istiyor ama duymuyor ki. Sen beni kovmadın diyor. Öyle diyormuş. Derdi var ya konu. Susma. Susma. Susma.
Hemen yakalayayım.
Yok olmaz olmaz. Olmaz. Seni gitti. Şu taksam oraya. Ama bakayım şu bakayım olmuş. Bak bu. Siyah su bu bilmem. Oh, oh, Mamiş. De. Oyun de, oyun de, bak oyun de. Hoppa. Ama düşünce şu desin, seni desin ya. Onu mu biliyor nasıl? Mamiş'in Ama kafese koymak istemiyormuş. Beni koymayın diyor.
Hadi bir tane kafesine doğru götür bakalım.
Abu.
Aa, kaçtı.
Aman! Derdi derdi. Maviş, oyun bak da, oyun da kafese koyacağım seni. Oyun da yeşim çiçeği de soyu duyuyor. Yoksa kakama başımı bozarsın. De. Hadi de. De hoppala. Baksana attı var ya beni.
Evet bak.
Kız.
Seni öpüyor.
Evet öpüyor ama yavaş öpüyor.
Şu öyle bir dur bakayım.
Ama tısmadı. Acımıyor ama. Baksana. Şu sağ kamfıya. Neyse. Bütün de farklı. Bak dedim mi? Yapıyor beni. Ama ömürse olmazsa durdurmayız işte.
Bak seni seviyor şu an.
Evet beni seviyor ama demek sudan uyanmasa. Aman ha, aman ha. Dur. Dur. Bak sasıma basımı basa ama cisim çekeceğiz de. Mayusu mu diyeceksin? De. Tamam. Hadi hadi. Oyun de oyun de. Bir şey yok. Oyun de. Çakma ben ya. Canlı değilim ben. De de. Ne soğuk. Bu neden soğukuyor ki?
Maviş o yabancı değil hadi.
Of. Duyuyor mu Maviş?
Evet.
Aa, dişime değdi. Otursam. Aman. Mutlu. Kımıldan.
Hadi Maviş.
Abuş. Dişime de yer misin? Ha? Dişime de. De yabancı. Bu oyun ya. Maviş.